Herkese merhabalar, ben Onur. Bugün sizlerle hayatta kalmayı bu sefer takılacağız yani. Bu sefer survival oynayacağız.
Evet, bu sefer hayatta kalma oynuyoruz arkadaşlar.
Her bölüm İbo Hacker'da kalsaydı. Ah bak, bu sefer kanadımız da bu bak. Vurduk bir kere. Kanıt bu. Şimdi kanka ne yapacağız?
Ne yapıyorsun lan?
Ben ne arıyorum biliyor musun şu an?
Diamondları elleme lan.
Ellemedim lan, sakin ol. Diamond'ları elleme lan diye öldürecek adam beni, o kadar. Kinetik. Aa, burada bir şey buldum. Aa.
Bana ip lazım.
Tamam burada.
Abi Creeper'ın ne zaman soktum?
O 6-7 tane daha oldu. Kömür az daha, kömür kömür kömür. Kömür isterim ben, kömür isterim ben.
Öldürdüm.
Hii! Onu öldürdüm, ben de öldüm. Cadı tarafından hem de.
Oo, ıskaladı ıskaladı baby.
Iskaldı baby. Abi sen ne cins yaratıksın ya. Ya ben şimdi bu ikisini nasıl buluşturacağım ya? Nasıl optisyen olacaksınız lan siz?
Optisyen aramaya gidelim mi birader?
Ben de onu diyorum işte, optisyen istiyorum ben, optisyen. Ah yanıyordum. Ah yandım.
Öyle olmaz abi.
Ah söndüm.
Takip et beni.
Neredesin ki? Ha. Geliyorum, arkandayım. Optisyen isterim lan. Oha. Creeper bir patladı, ölüyordum. Hacı lav çok ama optisyen yok. Hii, buldum.
Abi kovayla su getirmemiz lazım.
Evet. Aklıma o geldi şimdi. Dur ben evden bir koşup geleyim.
Ananı satayım.
Hem de canım fullenir. Ama her ölüşte olmaz ki arkadaş ya.
Kaç abi kaç, topuk topuk topuk.
Dur birader, ben şimdi geliyorum 2 dakika. Şu diamond şeyler ısınsın.
Ana buradan giriyorlarmış eve. Ben de diyorum nereden giriyorlar.
Kaç tane kova lazım?
Bir tane.
Tamam, bir tane kova, bir tane su işte. Geliyorum, bekle.
Abi girdikleri yeri çözdüm.
Suyu da buldum. Tamam, girdikleri yeri gördüysen tıka. Tıka, direkt tıka. Aldım, suyumuzu aldım. Alabildim sonunda. Bu su artık bizim. Bizden başka kimse alamayacak. Oh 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 oh. Oh.
Nereye salacağımı biliyorsun değil mi suyu?
Evet, şuraya salacağız. Ama herkes neden bana girişiyor?
Aldım ben. Oo, yay çıktı.
İyi tamam, şuraya salıyorum ben. Saldım.
Bak bir dakika. Aynen. Sal abi orada.
Obsidiyenimiz oldu. Tamam tamam tamam. Tamam, heyecan yok, heyecan yok. Bunların altı şimdi boş mu değil mi?
Abi dikkatli ol, altında lav çıkabilir.
Çıkma ihtimali %1. Evet. Kanka ne olur ne olmaz stresini şey yapmasınlar. Şurayı ben kapatayım. Şimdi biz kırarken o pezevenkler vurmasın bize de. Tamam, şu dördünü alabiliriz artık. İkisini al oradan. Şunu kırdım. Sayılır. Kırıldı. Oh. Hacı oh be, sonunda Nether'a gidebileceğim. İlk kez bir seride gideceğim. Ama 6. bölümde. Hop. 3 tane bende var. Nether'a gideceğiz. Büyü masası yapalım mı? Büyü masası falan buluruz.
4 tane var.
Tamam, 8 tane oldu. Yetmez mi 8 tane? 2 tane daha toplayayım.
Baltamı ver.
Sana mı? Al. Bak şu an çok tehlikeli bölgedesin bak. Yapma. Sakın. Ya. Ya yapma diyorum ya. Sonunda bak kırıldı kırılacak. Ne yapıyorsun lan? Bir tanesi bana geldi ki.
Baby P.
8 tane. Hadi kırıl ya. Ah. 9 tane oldu. 10 tane oldu.
Allah.
Tamam yeter artık gel. Evet evimiz burası. Hop. Allah. Evin yanına yapmayayım ya. Şuraya falan yaparız. Sen flint getirsene evden şey yap. Çakmak. 1 2 3 1 2.
Herif.
Gel bak buraya katıyorum.
Arkası var.
Tamamdır. Yak ortağım.
Abi kırmızı hayatta.
Adam pat. Oha! Bir patladı altından redstone çıktı. Cenabet creeper.
Abi bende mi bağlık var?
<gasps> Ma Diamond.
Bende mi bir şey var anlayamadım ki.
Diamond. Creeper sayesinde oldu bunlar. Ya anasını satayım ya. Creeper'a bak. Ne işler beceriyor şerefsiz.
Abi buraya bir kapı katalım.
Ha bundan ne cenabet oldu. Senden cenabetlik sertti lan Creeper'larda. Korkmaya başladım bak, bana da gelmesin.
Yaktın mı? Tabii Flint evde. Kim yapacak? Ben yapacağım.
Çakmağı ben yaptım.
Yaptıysan yak o zaman girelim. Ya da dur.
Sen bir buraya bir kapı yap, kapı kapı.
7. bölümü 7. bölümde yapalım, ne alır ne alır. Şimdi yakalım ama 7. bölümde girelim.
Kapı yapsan gideriz.
Nasıl kapı? Nereye? Buraya mı?
Aynen buraya kapı da açacağız.
İyi, kapıyı açacaksak şöyle olacak orası. Tam buraya kıralım, tam bunun şeyini yapalım. Bitti. Ben evden gideyim bir koşu.
Ben de taş bitti.
Taş bitti. <laughs> Taşımız kalmadı. Ama evde bir 64'lük var. Kapımız da yok. Tabii ben de yapıp geleyim hemen. Ulan katamadım. Hı. Tamamdır da şu yatağı da gönderelim artık ya. Kaç bölümden beri burada. Yatak faciası yapacağım şimdi. Evet. Son duamızı edelim. Yatağım.
Arkanda creeper.
Şerefsiz creeper. Yanla sen de artık. Hı, bana mı dalacaktın? Seni yakarak öldürürüm lan. Kanka aslında zombiler bu kadar kolay ölmemesi lazım bu oyunda. Çünkü beynini uçurman lazım bu zombinin. Hadi yak artık, yak da girelim ya.
Abi.
Ne oldu? Geliyorum.
Creeper patladı.
Bakayım eve çok zarar gelmemiş. Oo gelmiş. Çitler gitmiş.
Abi anasını ağlattı beni ya.
Gel. Yak içinde ben de gideceğim. Hadi bu şeref sana aittir. Sen yakacaksın.
Çakmak ben yapmıştım.
Tamam yap da ver bana, ben yakayım. Bu şeref benim olsun ne olur.
Yapacağım.
Ne olur ilk kez yakacağım ben. Dur. Ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur. İlk kez ilk kez ilk kez. Hadi hadi hadi. Şşt, çakma versene, çakma versene. Hadi git sen yak. Bu şeref sana ait. Her ne de olsa portalı yapan sensin. Hadi. Yap şunu. Yak. Neredesin lan? Adam oradan kıpırdamamış bile.
Evi düzeltiyorum oğlum.
Ver ben yakayım o zaman. Ver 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 ben istiyorum. Şu portaldan bir içeri girelim.
Ben yakacağım ya, bana ne?
Hacı o zaman biz ilk görevimizi tamamladık. Portaldan geçmeydi bizim zaten. Portal yapmak. Aa portalımızı yaptık. Yak bakalım yanacak.
Evet arkadaşlar, 4.
Gel.
bölümde Nether'a gidiyoruz.
Altıncı lan bu. Hadi gir. Öldün mü? Bir şey oldu mu?
Bir dakika.
Oldu. <laughs> Bir şey oldu mu? Öldün mü? Hadi dondu.
Ben gittim.
Şu an karşımdasın ama. Ağza bak, şu dudağa. Şu boya. Ana fotoğraf çektim yanlışlıkla. Dur ben de geliyorum.
Ah, kasıyor. Burada böyle kasıyorsa Nether'da nasıl kasıyor anlayamam.
As beni attı.
Aa, girdim. Şu an Nether'dayım. Uhu, Nether'dayım. Uhu.
Oo, ben de geldim. Oyundan girip çıktım ama geldim.
Oo, Nether'da 6 FPS ile oynuyorum.
Abi şimdi burada nedir? Gaza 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 şunlardan topluyoruz.
Kale bulmamız lazım.
Ya da direkt glowstone toplayalım. En tepeye çıkalım. Ama lav çıkma ihtimali çok yüksek.
Evet, bir de portal kaybedebiliriz. Abi bu ne ya? Bak önceden kasmıyor, tamam mı? Video başladığı zaman hemen.
Abi bu hiç sevmiyorum ya. Bak ya.
Ne oldu?
Bak.
<gasps> Lavın tam üstüne kadar gelmişim.
Buna bak, buna buna.
Hani. Ah, yanıyordum. Oha.
Amen.
Amelo. Dur. Amelo. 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 Şimdi F1'e bastım, güzel görüntü.
Onu ben kapatıyorum birader.
Tamam. Zaten bitiriyorduk videoyu burada.
Aynen bitirelim abi.
Evet, 10 dakika oldu. Ve 6. bölümde de buradaydık. Portaldaydık. Portaldan çıkacağız. Ve görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, hoşça kalın.
Hoşçakalın.